Arkadaşım, geçenlerde çektiğim bir videoya birkaç tepki geldi. Nasıl yani başkasının başarısızlığından ben kendime başarı öyküsü çıkartırsam hasta oluyormuşum. Hiç de bir kere ben de yapmasını bilirdim. Ben niye yapmadım? O kendini zeki zannettiği için yaptı diye kendi kendine söylediğin sözler senin züğürt tesellin, çok üzgünüm. Minareyi çalan kılıfını uyduruyor. Sen de kendine kılıfını uyduruyorsun. Senin yaptığın sadece tembellik ve cesaretsizlik. Sen de o başarı için hareket eden kadar cesur olsaydın eğer sen de başarabilirdin ya da tökezleyebilirdin. Zaten bu hayat böyle değil midir? %50, %50. Ya öyledir ya öyle. Yalnız aranızda çok büyük fark var. Şöyle anlatayım ben sana, daha iyi idrak edersin. Sen egona dayanarak yola çıkarsın. Ben, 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 ben merkezli olarak kendine aşıksındır, egona aşıksındır. Egonun aşkıyla yola çıkarsın. O diğeri Yaradan'ın ve bütünün aşkıyla yola çıkar. Sen kaybedersin, gerçekten kaybedersin. O tecrübe kazandım der ve bir dahakine kalkıp daha iyisini yapar. İşte bunun üzerine çok iyi düşünmen gerekiyor. El aleme taş atana kadar önce kendi eteğindeki taşlara bakman gerekir, onları ayırman gerekir, ayıklaman gerekir. Bir senin üzerine hiç vazife değil bu zaten, senin görevin de bu değil. Başkasına taş atmak yani. Bunu kendi vicdanınla kendin zaten kozunu paylaşırsın. Bu benim işim değil. Açıklık istedin, tepkine açıklama getiriyorum. Karar senin. Şikayet ediyorsan değiştir. Değiştirecek cesaretin yoksa sus. Ama kendinden başla düzelmeye. Sen değişirsen dünyan değişir arkadaş. Yani bu kadar zehir dolu olmanın amacı nedir, sebebi nedir? Kime hizmet ediyorsun böyle yaparak? Kendini zehirliyorsun. Zehiri sen içip başkasının ölmesini bekliyorsun ama çok beklersin. Üzgünüm canım benim. Günün güzel geçsin sevgiyle. Hoşça kal.